Büyüklüğü ve barındırdığı hayvan türleriyle dünyanın önde gelen hayvanat bahçelerinden biri olan Gaziantep Doğal Yaşam Parkı'nı ocak ayından bu yana dört milyon iki yüz elli bin ziyaretçi gezdi.
Türkiye'nin her tarafından ziyaretçiler geliyor. Bu yıl iki bin yirmi dört yılında bu aya kadar dört milyon iki yüz elli bin kişi Doğal Yaşam Parkımızı ziyaret etmiş bulunmakta. Tabii geçen yıl bu beş milyon kişiydi. İnşallah son iki ay içerisinde de bu beş milyon kişiyi tamamlayıp ve daha da geçeceğiz. Özellikle çevre illerden çok fazla gelenler var. Bu da bizi tabii mutlu ediyor. Gaziantep'in de ekonomisine büyük katkıda bulunuyor. Çünkü hayvanat bahçesiye gelenler aynı zamanda şehirden de alışveriş yapıyorlar. Şehrin ekonomisine de katkıda bulunuyorlar. Burasını her yıl değişik projelerle devam ediyoruz. Bu sene iki bin yirmi beş yılında iki tane büyük projemiz var. Bir tanesi tünel akvaryum. Özellikle Ankara ve İstanbul'da olan o tünel akvaryumdan Doğal Yaşam Merkezi'ne bir tane yapmayı düşünüyoruz. altmış metre boyunda, yirmi beş metre eninde. Bir de Afrika hayvanlarının bulunduğu Afrika savanasını düşünüyoruz. İki tane büyük projemiz var. iki bin yirmi beş yılında da bunları bitirip faaliyete geçireceğiz. İnsanlar zaten her altı ayda bir veya her üç ayda bir yeni bir değişiklik olmazsa buralara gelmek istemiyorlar. Çünkü her geldiğinde aynı şeylerle karşılaştıkları zaman buraların cazibesini yitiriyor. E, tabii yeni değişik farkındalıklar, farkındalıklar yarattığımız zaman da burası kendilerinin hem hoşuna gidiyor hem de cazibe merkezi haline geliyor.